Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hem A Y T biyolojinin ilk konusu hem de on birinci sınıf müfredatının ilk konusu olan sinir sistemi ile konu anlatımlarımıza tekrar başladığımın bilgisini vermek isterim. Burada sinir sistemini anlatırken tek bir video halinde konu anlatımı yapmayı planlamıyorum çünkü konu anlatımını tek bir videoda topladığımız zaman hem konu çok uzun olacak hem de sizin masa başında hiç kalkmadan bu konuyu öğrenmeye çalışmanız sizin için sıkıcı olacak. Dolayısıyla sinir sistemini çeşitli bölmelere ayırarak ve her anlattığım konunun ardından o konuyla alakalı sorular çözerek sizlere çok daha rahat bir şekilde, e, öğretmeyi planlıyorum aslında. İlk olarak sinir sisteminden nöron ve nöroglialarla konu anlatımımıza başlayalım. Evet, insanda sinir sistemine baktığımız zaman arkadaşlar, sinir sistemi aslında bizim vücudumuzda iç veya dış çevreden gelebilecek olan, e, çeşitli etkilere karşı hızlı bir şekilde tepki vermemizi sağlayan sistemdir. Evet, sinir sistemi aslında vücudumuzdaki denetleyici ve düzenleyici sistemlerden biridir ve aslında endokrin sistemi ve duyu organlarıyla da beraber çalışacak. Bir sinir sistemini oluşturan yapılara baktığımızda sinir doku ve çeşitli organların birleşiminin, e, gerçekleştirdiğini söyleyebiliyoruz. Çünkü insan gelişmiş bir organizma ve gelişmiş organizmalarda canlıların ortak özelliklerinden hatırlarsanız organizasyon adını verdiğimiz bir durum vardı. Bu organizasyon neyle başlıyordu? Bakın, atomlar bir araya gelirdi, molekülleri oluştururdu. Moleküller bir araya gelirdi, organelleri oluştururdu. Organeller hücreyi, hücreler dokuları, dokular organları ve organlar ise ne yapardı? Bir sistemi oluştururdu ve dolayısıyla gelişmiş bir organizma aslında oluşurdu. Bu yüzden sinir sistemi de çeşitli dokuların ve organların aslında birleşimiyle meydana gelmektedir. Ve bir sinir dokuya baktığımızda sinir doku hücresi olan nöron ve bu hücrelere yardımcı olan nöroglia denilen iki farklı hücreden oluştuğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir nöronun yapısına baktığımızda nöron normal bir hayvan hücresinin farklılaşmasıyla meydana gelmiştir ve bu farklılaşmalar gerçekleşirken aslında hücre içerisindeki sentrozom organelinin de kaybolmasıyla beraber sinir hücresi aslında bölünme yeteneğini kaybetmiş, farklılaşmış, özelleşmiş bir hücre olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi sinir hücresinde görmüş olduğumuz şu kısa uzantılar bizim için dendritleri ifade eder. Ve dendritler hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılardır. Bunlar bir ya da daha fazla sayıda olabilirler. Dendritler başka nörondan veya reseptörlerden almış oldukları uyartıları nöronun gövdesi boyunca iletir. Hatta ne yapar? Aksona, aksondan da bir başka nörona tekrar iletilmesinde yardımcı olmuş olur. Yani uyarının ilk alındığı kısım bizim için dendritlerdir. Dendritler kısa uzantılardır. Peki dendritler nerede bulunuyor? Bakın şu kısım bizim için hücre gövdesi demektir. Hücre gövdesi. Hücre gövdesinin içerisinde ona ait olan bir çekirdek tabii ki yine kendi içerisinde çeşitli organelleri barındırır. Yine hücre gövdesinde endoplazmik retikulumlar bulunur arkadaşlar. Granüllü endoplazmik retikulumlar. Ve bu granüllü endoplazmik retikulumların yoğun olarak bulunduğu bir bölge vardır ve bu bölgeye biz Nisil cisimciği adını vermiş oluyoruz. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen konularda beyin ve omuriliği anlatırken sizlere ak madde ve boz maddeden bahsedeceğim. Buradaki ak madde dediğimiz kısım aksonları içerecek, yani şu kısmı, buraya biz akson adını vereceğiz. Boz madde ise işte bu hücre gövdesinin yoğun olarak bulunduğu bölgeyi içerecek. Neden olduğunu şimdi idrak etmiş olalım. Nisil cisimcikleri burada yoğun bir koyu görüntü elde etmemizi sağlıyor. Bu da bizim için boz madde dediğimiz maddeyi ortaya çıkarmış olur. Şimdi akson ucuna baktığımızda nöronlardaki bu uzantılara akson diyoruz. Aksonların hemen şu kısmına akson ucu diyoruz. Ve akson ucunda şu şekilde küçük küçük topçuklar görüyoruz, yumrular. Bunlar ise arkadaşlar bizim için sinaptik kesecik ya da sinaptik yumru demektir. Ne yapar bu sinaptik kesecik ya da yumrular? Bunlar nörotransmitter, nörotransmitter madde adını verdiğimiz maddelerin hücreye salgılanmasında aslında yardımcı olacak. Şimdi akson kısmını biraz daha inceleyecek olursak, burada şu şekilde bölmelere ayrılmış yapıların olduğunu görüyoruz. Bunlar bizim için miyelin kılıf olacak ve bu miyelin kılıfı sentezleyen hücreler bulunacak. Nöroglia adını verdiğimiz yardımcı hücreler. Şivan hücresi olabilirler ya da oligodendrosit olabilirler. Buradaki nöronun bulunduğu yere göre değişecek tabii ki. Yine miyelin kılıfların şu şekilde kesintiye uğradığı bölgeler var ki bunlara da Ranvier boğum adını veriyoruz. Bir nöronda dendrit bulunur, hücre gövdesi bulunur, akson bulunur. Fakat miyelin kılıf ya da Ranvier boğum bulunmak zorunda değil. Bulunursa ne yapar? Mesela miyelin kılıf lipid yapılıdır. E, dolayısıyla iletimi hızlandırır. E, ama olmadığı zaman iletim gerçekleşmez mi? Tabii ki yine aynı şekilde iletim gerçekleşir ama daha yavaş gerçekleşir miyelinli bir nörona göre. Evet, görevlerine göre nöronlara baktığımızda ise bu nöronlar üçe ayrılacak. Birincisi duyu nöronu, bir diğeri ara nöron ve üçüncüsü ise motor nörondur. Şimdi bunlardan duyu nöronu ve motor nöron bizim çevresel sinir sistemimizde yer alırken ara nöron ise merkezi sinir sisteminde yer alır. Peki hocam merkezi sinir sistemi ne? Bakın merkezi sinir sistemi ilerleyen konularda anlatacağım fakat burada bir giriş yapmış olayım. Bir duymuş olun siz de. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur. Şimdi nöronlara baktığımızda bakın burada bir insan görüyorsunuz ve su içecek. Şimdi öncelikle denetleyici ve düzenleyici sistemin üçünün beraber çalıştığını söylemiştim. Bu birey bu suyu gördü. Gördükten sonra bunu içmek istiyor. İçmek için çeşitli bir şekilde uyarının alıp beyne gidip bir harekete dönüşmesi gerekiyor. O zaman uyarının alındığı nörona biz duyu nöronu adını veriyoruz. Yani reseptörden uyarıyı alan nöron kimmiş? Duyu nöronu. Duyu nöronu çevresel sinir sisteminde bulunur. Uyartıyı aldı ve uyarının yönüne baktığımız zaman ne yapacak? Bir nörondan başka bir nörona doğru aktarım gerçekleştirecek. İkinci nöronumuz bizim ara nörondur. Ara nöron e, uyartının alınıp aslında bir karara dönüştürüldüğü yerdir. Nerede bulunur dedik? Ya beyinde ya da omurilikte bulunur. Ara nöron uyartıyı aldıktan sonra karara bağlar ve aynı şekilde motor nörona iletir. Motor nöron ise bunu bir efektör organa gönderir. Efektör organ ne olabilir? Bu bir kas hücresi olabilir ya da bu bir endokrin bez olabilir. Bu şekilde biz bunlara efektör organ adını veriyoruz. Bu şekilde ne yapmış oluyor? Uyartı iletimi gerçekleşmiş oluyor aslında. Evet, nöronlarda impuls iletim yönü dendritten aksona doğrudur. İmpuls iletimi ise elektrokimyasaldır. Sinapslarda ise impuls iletim yönü aksondan dendrite doğrudur. İmpuls iletimi ise kimyasaldır. Ne demek bu?
Şimdi arkadaşlar bir nörona baktığımız zaman şurada bir reseptör var. Bu reseptörden uyarının alındığını göreceğiz. Uyarı alınırken daima şuradaki kısa uzantı dediğimiz dendritlerle uyartı alınır ve akson boyunca iletilir. Dolayısıyla nöronun kendi içerisinde uyartı daima dendritten aksona doğrudur ve elektrokimyasal bir iletim gerçekleşir. Sinaps dediğimiz durumda ise sinaps bir nöronun başka bir nöronla ya da bir nöronun efektör organ ile yapmış olduğu bağlantı noktası demektir. Yani şu kısım bizim için sinapsı ifade eder. Sinaps gerçekleşebilmesi için daima aksondan şuradaki dendrite doğru bir iletimin gerçekleşmesi gerekir. O zaman akson ucunda bulunan şuradaki sinaptik keseciklerden nörotransmitter madde dediğimiz maddeler bu ortama dökülecek ve bu şekilde iletim bir nörondan başka bir nörona geçecek. Tekrar ediyorum, unutmayın. Bir nöronda iletim daima dendritten aksona doğru iken bir sinaps durumunda daima aksondan dendrite doğru olacak. Kimyasal olmasının sebebi ise tabii ki buradaki nörotransmitter maddedir. Bir de presinaptik ve postsinaptik dediğimiz kavramlar var. Onu da burada söylemiş olayım. Bir sinapsı oluşturacak olan iki nörondan ilk nörona presinaptik, presinaptik nöron, ikinci nörona ise postsinaptik nöron adını vermiş oluyoruz. Presinaptik sinaps öncesi, postsinaptik ise sinaps sonrası adını almış oluyor. Zaten şu kısımda da sinaps durumu gerçekleşmiş olur. Evet, şimdi nöroglia hücreleri yani nöronlara yardımcı olan hücrelere baktığımız zaman burada aslında birçok çeşitli hücrenin olduğunu görüyoruz ama bizim için daha kıymetli olanlar tabii ki şuradaki Schwann hücreleri ve oligodendrositler olacak. Çünkü biraz önce bahsetmiş olduğum o miyelin kılıf oluşumunu sağlayanlar Schwann hücreleri ve oligodendrositler. Diğerlerinin de görevini tabii ki bilmemiz gerekiyor ama bu ikisine biraz daha kıymet vererek, özümseyerek öğrenirsek sorularda karşımıza çıkması çok daha olası bir e, hücre kümesi. Şimdi bunlardan Schwann hücresine baktığımız zaman şuradaki C sizin için bir hatırlatıcı olabilir arkadaşlar. Schwann hücresi çevresel sinir sisteminde miyelin kılıf oluşturur. Miyelin kılıf oluşturur.
Oligodendrositler merkezi sinir sisteminde miyelin kılıf oluşturur. Oluşturur. Mikroglialar bizim için patojenlere karşı bir savaş, koruma sağlar. Ependim hücresi beyin omurilik sıvısının dolaşımını sağlar. Astrositler ise arkadaşlar kan ve besin bariyeri oluşturur ve bu kan besin bariyeri oluşturarak e, aslında nöron ve çevresi arasında bir madde alışverişini sağlar. Yine aynı zamanda doku sıvısının iyon konsantrasyonu da dengede tutmak gibi özellikleri vardır. Evet, son olarak nöroglia hücrelerinin görevlerine bakacak olursak bunlar nöronlara desteklik verirler. Nöronları korur ve beslerler, atıkları uzaklaştırırlar, izolasyonu sağlarlar, İmpulsların düzenli iletiminde etkilidir. Mikroorganizmalara ve toksinlere karşı koruma görevi üstlenir. Hasarlı bölgeyi onarır. Embriyonik dönemde nöron ağı oluşumuna yardımcıdır ve ortamdaki iyon konsantrasyonunu koruyarak metabolik faaliyetleri düzenler. Son olarak da miyelin kılıf üretiminde görevlidir diyebiliyoruz. Bununla beraber arkadaşlar, video içerisinde nöron ve nöroglia hücrelerinin genel özelliklerinden bahsetmiş olduk. Hemen bu videonun ardından nöron ve nörogliaları içeren sorularla karşınızda olacağım. Hemen o soru videosunu da izlerseniz e, konu hemencecik pekişmiş olacak. E, her konunun ardından direkt soru çözümü de yaparsanız aslında kitaplarınızdan konuyu kalıcı öğrenme haline getirmiş olursunuz. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum.